Hoş geldin.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyim ben de teşekkür ederim. Ok- İsmini söyler misin bana?
Sena.
Senacığım, okula gidiyor musun?
Evet.
Neler yapıyorsun okulda? Biraz anlatır mısın bana?
Okulda arkadaşlarımla oynuyorum. Zaten buraya bu yüzden geldim.
Hı hı.
Hmm, dersler var. Dersleri istiyorum.
Hı hı.
Okul eğlen eğleniyorum.
Güzel. En çok hangi ne, ne zor geçen ne?
Bazen zor geçiyor. E, derslerde bazen e, zorlanıyorum. Bazen arkadaşlarımla e, kavga edebiliyoruz.
Hı hı. Peki en çok hangi dersini seviyorsun sen Senacığım?
E, en çok e, drama.
Drama. Ay, nasıl oyunlar oynuyorsunuz dramada?
Dramada en sevdiğim şey bazen hazırlıyorlar bizi, gösterilere çıkıyoruz. Ben de böyle yaratıcı şeyler yapmayı çok seviyorum.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden eğlenceli oluyor benim için.
Peki sence uzayda drama oyun oynanabilir mi?
Uçarsan olmaz.
Uçarsan olmaz. Peki nasıl yapılabilir de oynanabilir?
Hmm, eh, eğer uçarak bir rol yapabilirsen olur. Veya yere zor, basabilirsin ama biraz zor olur. Olur.
İşte ne kullanabilirsin yere basmak için?
Hmm, ayaklarını.
Tamam. Diyelim ki sen uzaydasın ve bir gezegen keşfettin. Ne koyacaksın gezegenin adını?
Ben annemin adını koymak isterdim.
Peki neler olacak o gezegende?
Hmm, evler, televizyonlar.
Uza kediler var.
Özellikle kediler.
Uzaydaki kediler de buradakiler gibi mi?
Bir de annem olacak.
Dünyadakiler gibi mi?
Yok, yeşil.
Yeşil. Hepsi mi yeşil?
Değişik renkler de var.
Peki uzaydaki televizyonlar aynı mı?
Özellikle televizyonlar.
Nasıl?
Üstlerinde bir alıcı var orada. Tele, dünyadaki şeyleri gösteriyorlar.
Hı hı. Diyelim ki sen uzaylı bir arkadaşına mektup yazıyorsun ve onu kendi gezegenine davet ediyorsun. Nasıl göndereceksin mektubunu?
E, mektubumu bir astronota verebilirim.
Başka nasıl gönderebilirsin?
Hmm, kendim giderim.
Nasıl gideceksin peki? Nereye gideceksin uzayda?
Uzay gemisiyle.
Gezegenden gezegene, uzay gemisi. Kendi uzay geminle mi?
Yok. Buldum.
Peki. Teşekkür ediyorum sana.